She said, no need to be looking over your shoulder when you could just come over and we could work this out just fine. I don't know what you want from me, so careless in my company. Oh, if all that you say is
Evet arkadaşlar. Balığımız geliyor. Bakalım ne gelecek. Gece avındayız. Levrek. Güzel bir levrek. Rastgele. Şöyle gösterelim. Yakından. Evet. Kurt Kapanı Love Story. Arkadaşlar bugün gece avındayız. Levrek avlıyoruz. Şu ana kadar 2 tane yakaladık.
Evet Ozan'cığım. Şimdi 3 numara.
Ok burada gitti. Küçüktü ama. Kurt Kapanı Love Story. Arkadaşlar bugün gece avına geldik. Siz de az önce gördüğünüz videolarımızda çok fazla video çekemedik ama burada görmüş olduğunuz gibi yine az da olsa 5 parça levrek aldık. Şurada bir tane porsiyonluk var. Onun dışında yine ondan biraz küçük olmak üzere 5 parça toplamda devam ediyor. Normalde biliyorsunuz hep gündüz ya da öğlen avları yapıyorduk. Bugün gece avı yapmaya karar verdik. İlk defa gece avı yaptık ve bence gerçekten çok eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Ve bundan sonra da zaman buldukça gece avı yapmayı düşünüyorum.
Uzun süreden beri ilk defa levrek avlıyorsun herhalde.
Evet. Yaklaşık 3 senedir levrek yakalayamıyorduk. Ve artık levreklere kavuştuk arkadaşlar. Ve bu levrekleri de sahteyle yakaladık. Normal mamunla ya da silikon yemle yakalamadık. Sahteyle. Ben de ilk defa sahte yemle yakaladım. Jigle.
Bir gösterelim.
Size şimdi onları da göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi.
Bu şekilde. Kaç gram bu?
Bu 40 gramlık bir sahte arkadaşlar. Tepesi görmüş olduğunuz gibi limon sarısı. Alt tarafı da fosforlu turuncu. Gözünü de görüyorsunuz. <laughs> Genelde sahtemiz şöyle durduğu için bu üçlü kancaya yakalanıyor, çarpmaya. Şu iğneyle çok yakalayamadık. Onunla yukarı doğru çektirirken yakalanırsa yandan belki takılabilir.
<laughs> Evet.
Onun dışında genelde bu iğneden yakalanıyor. Bugün böyle bir av oldu arkadaşlar.
Böyle.
Siz de videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.